Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayça. Bugün sizler için yeni aya özel, Nisan ayına özel fal bakacağız. Hemen akabinde de tarot falı gelecek sevgili arkadaşlar. Bakalım falınızda sizin için neler çıkmış. Hayırlara vesile olmasını dileyerek hemen açıyorum. Size de şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Oo diyorum. Bu aralar yoğunsunuz. İlk dikkatimi çeken sevgili arkadaşlar tam olarak şu noktada. Konuşan iki kişi çıkmış ve aralarında böyle sarı bir aura olduğunu görüyorum. Sarı aura iletişimin, kuvvetli, güçlü iletişimin simgesidir sevgili arkadaşlar. Enerjiniz özellikle bu ay içerisinde oldukça yoğun olacak diyebilirim. Ve baktığımda karşınızdaki insanın hemen aklında bir hamak simgesi çıkmış. Yani belki de sizin için bir şeyler yapmak istiyor. Böyle bir tatil planınız var. Birlikte böyle güzel bir şey değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir organizasyon yapabilirsiniz kendi aranızda diyorum. Hepinizin doğum gününü kutlamak istiyorum bu arada sevgili arkadaşlar. Çünkü doğum günü her insan için özeldir. Sizin de bu ay ayınız olacak diyebilirim. Işıl ışıl parlıyorsunuz. Baktığımda da bir şeylere böyle güç yetirebildiğinizi görüyorum. Yani sizin için oldukça güçlü bir simge olan hamak simgesi bir dinlenmenin ve aslında böyle bir seyahatte aşkla karşılaşabilmenin simgesidir sevgili arkadaşlar. Baktığımda upuzun boylu güzel bir bayanla yanında hemen şık giyimli bir erkek çıkmış ve hani sizi böyle resmen çekiyorlar. Ondan sonra hemen yana geçtiğimde arkadaşlar böyle öğretici birisi çıkmış. Sanki elinde bir sopa ve bir tahtaya bakın diyor. Yani bunun aslında anlamı böyle aranızda öğretmenler varsa eğer iş hayatınızla alakalı da işlerin yolunda gideceğine simgesidir sevgili arkadaşlar. Ve bir tahtaya işaret ediyor. Sanki böyle bir şeyler öğretiyor. Hani bana bir şey, bir kelime öğreteni kırk yıl kölesi olurum der gibi. Bu kadının da böyle bir şeyler öğrettiğini görüyorum. Ve baktığımda da öğrettiği şeyler aynı bir öğretmen edasında böyle Koç burcu olduğu belli. Resmen ateş ateş bir enerjisi var kendisinin. Saçları da oldukça gür çıkmış ve öğrettiği şeyler başkasına da yarıyor. Yani aslında hem kendinize faydalı olacak hem de başkalarıyla alakalı da böyle kendinizi geliştirebileceğiniz, insanlara bir takım şeyler öğretebileceğiniz bir durum sizi bekliyor sevgili arkadaşlar.
Hemen yana geçtiğimde ise burada böyle bir madalya kazanmış bir insan olduğunu görüyorum. Sanki bir maraton, hani yürüyüş pisti çıkmış hemen kendisinin başucunda ve foto finish vardır ya, kendisi resmen o şeritlerden geçiyor. Birinci olarak tamamlıyor. Siz zaten birinci burçsunuz. Baktığımda bu kişinin böyle bir erkek olduğunu ve gerçekten de bir koç burcuna benzediğini görüyorum. Hayatı biraz son sürat yaşayacaksınız bu aralar sevgili arkadaşlar. Ama bundan da pişmanlık duymuyorsunuz. Yani böyle son sürat olmak, ondan sonra gaza basmak hayatınızla alakalı da sizin de hoşunuza gidiyor ve önünde madalya, aynı bir olimpik standtan adeta kendisi foto finişi başararak geçmiş ve altın bir madalya takılmış arkadaşlar. Bu çok önemli bir simgedir. Başarılar ard arda kazanacaksınız diyebilirim şu an. Hangi işi yapıyorsanız yapın, mutlaka sonucunda bir gelişme, böyle alınacak bir kazanç, bir ödül var sevgili arkadaşlar sizin için. Ama yerinizde de durmuyorsunuz. Yani böyle oldukça aktif, girişimci bir zaman sizi bekliyor. Zaten ben her zaman girişimcileri desteklerim. Böyle bir şeyleri siz başlatıyorsunuz spontane olarak ve koşuyorsunuz o yarış pistinde. Ve gerçekten de aynı bir atlet ya da işte böyle spontane gelişecek olaylar sizi güzel bir noktaya götürüyor ama fair play olarak, yani böyle hani centilmence, kimsenin hakkını yemeden, kimsenin hakkına göz dikmeden sevgili arkadaşlar. Bunun haricinde hemen yana geçtiğimde böyle adeta bir şeyleri atmak isteyen, bir kişiyi aklından atmak isteyen bir insan simgesi gördüm. Badem gözlü, gözleri çok güzel. Artık birilerini aşk anlamında siz taşıyor olarak çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Bundan biraz sıkılmış olabilirsiniz. Karşınızdaki insan size duygularını daha fazla belli etsin istiyor olabilirsiniz. Baktığımda da hemen hatta size de şöyle göstermek istiyorum. Şu kısımda sanki artık birini taşımaktan yorulan ve kendi hayatına daha fazla odaklanmak isteyen bir insan görüyorum. Bırakın gitsin sevgili arkadaşlar. Eğer artık sizi hayatınızda birisinin böyle yakın ilgisini istiyorsanız, aslında sizi biraz da böyle gözlemlediğini görüyorum ama bir şeyleri taşımaktan aşk anlamında artık yorulmuş gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu bakımdan da özellikle Nisan ayında artık tavrınızı, halinizi netleştireceksiniz ve hani benden bu kadar diyebilirsiniz. Ama kısmetleriniz hiç bitmeyecek. Burada gayet hoş, alımlı, şık olduğunuzu görüyorum. Aynı bir kırmızı halıda yürür gibi. Sizi çok güzel bir davete götüren bir insan olabilir bu ay içerisinde ve gelecek ay Nisan ayı içerisinde.
Adeta önünüzde birisi selfie çekiyor, böyle uşak çıkmış arkadaşlar. Tabaklar gümüş kaselerde, hani olur ya böyle kapalı gümüş. Biri geliyor, biri gidiyor ve sizin için adeta kemanlar çalınıyor. Romantizm had safhada ve dorukta diyebilirim. Güzel duyumlar da alacaksınız. Çünkü ben burada kulak simgesi görüyorum. Kulak her zaman bir şeyleri duymanın ve iyi bir şekilde ilerlemenin simgesidir sevgili arkadaşlar. Hemen tabağınıza geçtiğimde ise tabağınızın tam ortasında bulutlar olduğunu görüyorum. Gerçekten de gökyüzüne bakıyorsunuz sanki ve hemen şurada işte elinde bir dağı tutmuş, dağa tırmanmaya çalışan bir insan olduğunu görüyorum. Hayatınızın zirvesine doğru çıkacaksınız. Aynı zamanda güç kazanmanın simgesidir. Bakın kahve fincanınızda gördüğüm hamakta burada birisi yatıyor olarak çıkmış. Artık böyle sanki dinlenmek istiyor. Biraz daha kendi iç ruhunu dinlemek istiyor sevgili arkadaşlar. Onu da başarıyor ve aklındaki planlar aynı altın gibi parlıyor. O kadar güzel ki hayat yolculuğunuz, sizi hayat yolculuğunuzda güzel noktalara eriştiren durumların yaşanacağını görüyorum Nisan ayı içerisinde. Hemen tarot falınıza geçelim. Bakalım tarot falınızda neler var sevgili arkadaşlar. Üç kart seçtim. Kılıçası, para sekizlisi ve kupa dörtlüsü kartları gelmiş. Kılıçası radikal kararları gösterir arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, hayatınızda alınacak radikal kararlar, artık böyle bir şeylere resti çekme, ondan sonra bir şeyleri de sağlamlaştırma durumlarınız olacağını görüyorum. Özellikle bu yeni doğum günlerinizde hepinizin doğum gününü kutluyorum. Her alınan karar hayatınızda güzel bir etki alanı yaratıyor arkadaşlar ve çalışkansınız da gerçekten de para sekizlisi kartı böyle çalışan bir işçiyi gösterir. Hayatınızın zirvesine çıkmak için sadece oturup beklemiyorsunuz. Aynı zamanda çalışıyorsunuz, işlerinizi yerine getiriyor olarak gözüküyorsunuz. Enerjiniz oldukça güçlü, kuvvetli ve hani burada işçi nasıl tılsımları biri eliyle çekiçle mesela çakıyorsa siz de hayatınızda öyle güzel dönem yaşayacaksınız ki baktığında da gerçekten de bir şeylerin hakkını vereceğinizi görüyorum. Kupa dörtlüsü kartı ise biraz böyle sıkılmanın durumudur, göstergesidir. Ağaç altında oturan ve sanki üç kupaya bakan diğer dördüncü kupayı görmek istemeyen birisi vardır sevgili arkadaşlar. Monotonluğu çok böyle sevmiyorsunuz olarak hissettim ben. Yani sizi heyecanlandıracak, enerjinizi sürekli ayakta tutacak durumlar olmalı gerek iş yaşantınızda, gerekle, gerekse aşk hayatınızda. Ben bunu da bulacağınızı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka bir zamanda tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.